Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ekranları başında bizleri izleyen Kahramanmaraşlı hemşerilerimiz ve kıymetli vatandaşlarımız, hepimizi derinden sarsan altı Şubat depremlerinin on beşinci ayında başta depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ımız olmak üzere deprem bölgesinin ihtiyaçları hakkında gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Bu vesileyle Gazi Meclisimizi ve Genel Kurulu saygıyla selamlıyor, depremlerde hayatını kaybeden vatandaşlarımızı özlem ve rahmetle anıyorum. Değerli milletvekilleri, altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde Kahramanmaraş merkezli olarak yaşanan deprem sonrasında Türk devleti ve milleti olarak canla başla harekete geçtik. Hep birlikte asrın felaketinin yaralarını sarmak için Kahramanmaraş başta olmak üzere on üç ilde olağanüstü bir gayret göstererek tüm imkanlarımızı seferber ettik. Tüm bakanlıklarımız ve bağlı kurumlarımız bölgede hayatın bir an önce normale dönmesi için çalışmalarını yürütmeye devam etmekteler. Özverili çalışmaları ile gayret gösteren herkese teşekkürü bir borç bilirim. Fakat elbette ki ihtiyaçlarımız da aldığımız yaralar kadar büyük. Bu ihtiyaçlardan ilki uygun olmayan alanlara ilişkin hazırlanan raporlardaki çelişkili ifadelerin giderilerek Kahramanmaraş'ımızın yeniden imar ve inşa sürecindeki hukuki ve bürokratik engellerin kaldırılması, süreçlerin vatandaşımız lehine kısaltılmasıdır. İmar süreci devam ederken inşaat çalışmalarında kullanılan temel yapı malzemeleri ve hazır beton fiyatlarının deprem bölgesi özelinde denetlenmesi ve istisnalar uygulanması da yine bölgemiz için önemli bir ihtiyaçtır. Bölgede devlet ihaleleri alarak iş yapan şirketlerin malzeme tedariğinin bölge esnafından yapılması hususunda düzenlemeler yapılması ve esnaf kefalet kredi kooperatiflerine sağlanan uygun şartlarda kredi finansman desteğinin yeniden gündeme alınması da bu istisnai uygulama taleplerimizden biridir. Malumunuz büyük yaralar aldık ve pek çok vatandaşımız uzun tedavi süreçlerinden geçmektedir. Yatırım programında yer alan hastanelerin ivedilikle tamamlanıp kullanıma açılması bu bağlamda hayatidir. Yeniden yapılanma sürecinin temel koşulu olan ulaşım rahatlığını sağlamak adına Mersin-Gaziantep arasında yapımı planlanan yüksek hızlı tren hattına bağlanmasını istediğimiz Nurdağı-Kahramanmaraş hattının proje takviminin erkene alınması ve faaliyete geçirilmesi ve Kahramanmaraş Havaalanı'nda aletli iniş sisteminin olmamasından kaynaklanan İstanbul-Kahramanmaraş seferlerinde yaşanan aksaklıkların son bulması için çalışmaların bir an önce tamamlanması, Ankara'ya günlük seferlerin konularak ulaşım mağduriyetlerinin giderilmesi oldukça önemlidir.
Depremzede çiftçimizin artan girdi maliyetleri nedeniyle üretime devam etmesinin zorlaşması ve tüm tarımsal ürünlerin stratejik ürün kapsamına alınması, Toprak Mahsulleri Ofisi'nin ürüne müdahale fiyatını belirlerken çiftçinin artan maliyetlerini göz önünde bulundurması, sulama birliklerinin iki bin yirmi üç yılında yapmış olduğu zamların gözden geçirilerek sulama suyu fiyatının deprem bölgesine göre revize edilmesi ise bölge çiftçisini toprağa küstürmemek adına uzun vadede stratejik öneme sahiptir. Son olarak deprem sonrasında üniversitelerdeki öğretim üyelerinin şehri terk etmemeleri için kurum geliştirme ödeneğinin yeniden düzenlenmesi de beklentilerimiz arasındadır. Van depremi sonrasında Van için yüzde üç yüz otuza çıkarılan bu ödeneğin Kahramanmaraş depremi sonrasında yüzde yüz doksana çıkarılması planlanmasına rağmen bir yıldan uzun süredir bu kanunun çıkmasını beklemeye devam ettiğimizi de vurgulamak isterim. Değerli milletvekilleri, felaketin büyüklüğünün bilincindeyiz. Bu nedenle atılan her adımın, gösterilen bütün gayretlerin kıymetinin farkındayız ve son derece müteşekkiriz. Bu süreçte hemşerilerimizin hoşgörüsü de oldukça yüksek gerçekleşmiştir. Ve bu hoşgörünün hakkaniyetli bir karşılığı olarak kurumlarımızın bizden daha fazla zaman istemesi yerine çalışmaların hızlandırılmasını talep etmekteyiz. Tüm Kahramanmaraşlılar ve depremzedeler adına genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum.
Sayın Kaya.